Sezonun en başarılı yapımları arasında yer alan Mehmed Fetihler Sultanı dizi kadrosuna çok önemli bir tarihi karakter ve isim katılıyor. Kont Drakula ve Kazıklı Voyvoda olarak tarihe geçen ve Fatih Sultan Mehmet Han'ın en büyük düşmanlarından biri olan Vlad Tepeş'i bu sezonun son 3 bölümünde ve dizinin yeni sezonunda izleyeceğiz. Mehmed Fetihler Sultanı dizisinin yeni bölümlerinde Kont Drakula rolüne ise bomba bir isim hayat verecek. Ekranların sevilen ve ünlü oyuncusu Ertan Saban'ı bundan böyle Kazıklı Voyvoda yani Kont Drakula olarak seyretme şansı yakalayacağız. Kont Drakula'nın yaşamı ve Fatih Sultan Mehmet Han ile olan mücadelesi hakkında ayrıntılı bilgiye ise ekranın sağ üst köşesinde çıkan karttan ya da açıklamalar kısmına bıraktığımız linkten, kanalımızda daha önce yayınladığımız Vlad Drakula diziye katılacak mı? Kazıklı Voyvoda Vlad Drakula kimdir ve Vlad Drakula ve Fatih Sultan Mehmet Han Savaşı, Drakula yani Kazıklı Voyvoda nasıl öldü isimli videolarımızdan ulaşabilirsiniz. Yeni içeriklerimizi anlık ve güncel olarak takip edebilmek için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilir, beğeni ve paylaşım yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni içeriklerde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.